Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, Siber Güvenlik Başkanlığı kanun teklifi üzerine söz almış bulunuyorum. Cumhurbaşkanlığı ve kurumlarını özelleştirdiniz mi diye sorarak konuşmama başlamak istiyorum. Yoksa Cumhurbaşkanlığı anonim şirketi mi kuruluyor, merak ediyor ve bunu size soruyorum. Bundan on yıl önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir anonim şirket nasıl yönetiliyorsa Türkiye'yi de öyle yöneteceğim demişti. Bugün geldiğimiz noktada tam da öyle yapıyor. Türkiye'yi anonim şirket haline çevirmiş ve bunun için gerekli tedbirleri ve önlemleri alma çabasına vermiş durumda. Kurduğunuz Siber Güvenlik Başkanlığı adeta özel bir şirket olmuş durumda. Patronu kim biliyor musunuz? Recep Tayyip Erdoğan. Çünkü kanun teklifinin onuncu maddesi öyle söylüyor. Cumhurbaşkanı çalışacak sözleşmeli personelin ünvanı, sayısı, süresi, ücreti, nitelikleri, görev sorumluluğu, disiplin hükmü, mali sosyal hakları olmak üzere her şeyi kendi başına karar veriyor. Normalde kanunda yazılmış, çerçevesi çizilmiş olmasına rağmen ne yazık ki bu yetkilerin hepsi Cumhurbaşkanı'nda keyfi kararına kalmış durumda. Buraya girecek kişi K P S S puanıyla mı alınacak, üniversitedeki başarısına göre mi karar verilecek? Ne yazık ki hiçbir şey belli değil. Yetkiye bakar mısınız? Devlet ciddiyetinden uzak, ben bilirim ben yaparım anlayışıyla bir kurum kurmaya çalışıyorsunuz. Bu düzenleme kamu yönetim anlayışının temel ilkelerinden biri olan eşit işe eşit ücret anlayışına da aykırı. Devlet kurumlarında çalışan personelin maaşı devlet memurları kanunuyla belirlenirken burada sözleşmeli personele devlet kanunları, devlet memurları kanununda belirlenen ücretin beş katı verilecek. Burada çalışacak personele ne kadar ücret verilecek biliyor musunuz? Bugün asgari ücretle emeklinin aldığı ücrete karşılık kurduğunuz bu düzmece kurumdaki çalışanlara iki yüz elli bin lira maaş vereceksiniz. Yazıktır, utanın. Bugün Milli Savunma Bakanlığı'nda, Karayolları Genel Müdürlüğü'nde, Tarım Bakanlığı'nda, Sağlık Bakanlığı'nda çalışan bileşim mühendisleri, teknisyenler ve benzeri görevi yapan arkadaşlarımız yetmiş seksen bin lira maaşla çalışıyor. Siz aynı işi yapacak, kendi keyfi kararlarınızla belirlediğiniz personele bunun üç katı maaşı vereceksiniz. Adında adalet olan bir parti ama adil değilsiniz. Çünkü aynı işi yapan kamu çalışanlarımız arasında büyük bir maaş farkı doğuruyorsunuz. İş barışını bozuyorsunuz. Kamu hizmetlerindeki eşitlik ilkesine zarar veriyorsunuz. İki farklı çalışan yarattınız ülkede. Biri devletin memuru, biri Cumhurbaşkanının memuru. Bunun neresinde adalet var, bunun neresinde vicdan var soruyorum size. Böyle bir ayrımcılık yapmak devlet varlığını zedeliyor.
Diyecektir. Bu adaletli bir yönetim değildir. O yüzden devlet kurumlarındaki gelir adaletini sağlamalıyız. Adaletli bir ücret sistemi oluşturmalıyız. Gelin buradan teklifte bulunuyorum. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda bir düzenleme yapalım. Gerekli düzenlemelerle devlet kurumlarında çalışan eşit ücreti verelim. Bu iki yüz elli bin liralık maaşı gelin memurlarımıza, gelin emeklilerimize, gelin işçilerimize verelim. Elinizi vicdanınıza koyun. Kendi yandaşınız olduğunda sınır yok. Yetki sınırsız, maaşlar sınırsız ama ne yazık ki vatandaş emekli, emekçi olduğunda para yok, para yok. Sizden siber vatana kalkan olmaz. seksen beş milyon vatandaşın kişisel verilerini koruyamayan sizler nasıl olacak da siber güvenliğimizi sağlayacaksınız? Soruyorum size, bugüne kadar vatandaşın verilerini koruyamayanlar hangi yüzle siber güvenlikten bahsediyorsunuz? Çıkın açıklayın burada. Sizin derdiniz vatandaşın güvenliği değil, kendi güvenliğiniz, kendi. Yalan bilgiyle mücadele adı altında size muhalif olanlara gözdağı vermeye çalışıyorsunuz. Vatandaşı susturma çabasındasınız. Sizi eleştirenlerin gerçekleri söylemesini cezalandırmak istiyorsunuz. Türkiye'yi bir hapishaneye çevirmeye çalışıyorsunuz. iki bin iki yılında çıkardığınız dezenformasyon yasasını hep birlikte yaşadık. Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçunu koydunuz yasaya ve ondan sonra dört bin beş yüz doksan kişiye soruşturma açtınız. elli altı tane gazeteciye dava açtınız. yedi tane gazeteciyi tutukladınız. Tek derdiniz sizi eleştirenleri susturmak. Muhalif kim varsa susturma peşindesiniz. Silivri soğuk olmasına soğuk ama biz adaletin ateşiyle sizin yaratmış olduğunuz o korku imparatorluğunu yıkacağız başınıza. Bu düzenlemeyle verilerin
Sayın Sarı, lütfen tamamlayın.
Verilerin erişimle herhangi bir sınır yok. Kurumu denetleyen yok. Burası benim arka bahçem. Burada istediğimi yaparım anlayışı var. Yok öyle bir düzen. Peki vatandaştan, vatandaşı sizden kim koruyacak? Vatandaş kendini nasıl koruyacak sizden? Siber uzayda veri sızıntısı olmadığı halde veri sızıntısı yapılmış gibi bu yönde algı oluşturmak. Bu ne ya? Böyle kanun mu olur? Olmamış da mışmış da muşmuş. Neymiş? Sizi rahatsız eden bir şey varsa haydi tutukla al içeri. Öyle olursa da böyle olursaymış. Yok efendim. Hakim onayı olmadan kanun yetki verdiği kurum başkanı inisiyatif alarak ne yapacak? Gazetecilerin bilgisayarlarını, telefonlarını, arşivlerine el koyacak, hatta tutuklayacak. Yeter ki Cumhurbaşkanı sarayında rahat rahat otursun. Son sorum size. Neden A K P'lilere dokunulmuyor? Siz hiç C H P'li bir yöneticiye veya muhalif bir siyasetçiye eleştiri yaptı da hakkında soruşturma açılan, gözaltına alınan bir
Sayın Sarı, teşekkür ediyorum.